Çalış, çalış, çok çalış, çalışmadan gün dolmaz. Çalış, çalış, hep çalış, tembelin dostu olmaz. Çalış, çalış, çok çalış, emeksiz yemek olmaz. Çalış, çalış, çok çalış, çalışmadan gün dolmaz. Merhaba arkadaşlar, ben Gülfidan. Bugünkü masalımızın adı Tavşan Yumi'nin Başına Gelenler. Bir varmış, bir yokmuş. Yumi adında biraz yaramaz bir tavşan varmış. Karnının acıktığını hissedince yakında bir tarladan havuç yemek istemiş. Tam havucu söküp yemeye başlayacakmış ki tarlanın sahibi ona doğru koşmaya başlamış. Yumi elindeki havucu bırakmamış. Onunla koşmaya başlamış. Can havliyle kaçarken önüne bir kanguru çıkmış. Kanguru kardeş, kanguru kardeş, lütfen beni cebinde saklar mısın demiş. Kanguru hiç düşünmeden onu karnında saklamış. Tarlanın sahibi tavşanı bulamayınca kovalamaktan vazgeçip geri dönmüş. Kanguru zıp zıp onu dışarı çıkarınca sanırım izinsiz başkasının yiyeceğini almışsın demiş. Evet ama çok acıkmıştım demiş Yumi. Anladım ama izinsiz başkasının yiyeceğini almak sence doğru muydu? Az kalsın yakalanıyordun. Kim bilir de başına daha neler gelecekti. Yumi pişman görünüyordu. Kanguru zıp zıpa hak vererek evet çok korktum, az kalsın yakalanıyordum. Kanguru zıp zıp Yumi'ye şimdi o havucu tarlaya bırakalım. Sana benim yiyeceklerimden vereyim. Çalışıp kazandıklarımızı ancak rahat rahat yiyebiliriz demiş. Masal da burada bitmiş. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Hoşça kalın. Çalış, çalış, çok çalış. Emeksiz yemek olmaz. Çalış, çalış, çok çalış. Çalışmadan gün dolmaz.